Merhaba arkadaşlar. Gelin birlikte Limit Yayınları Dil Bilgisi Soru Bankası'nı inceleyelim. Kitap yenilenmiş baskısıyla tamamı video çözümlü olarak geliyor. Ayrıca yeni sınav sistemine uygun 1568 soru barındırmakta. Dil bilgisinde ne, neyin karşılığıdır kısmı ve sınav soru tarzları çözüm yöntemleri kısmı ile de kendinizi geliştirebilirsiniz. Konu önceleri yapılan etkili özetlerle de iyi bir test deneyimi sunduğunu söyleyebiliriz. 5 bölüm 288 sayfadan oluşan bu kitapta 117 test bulunuyor. Ayrıca test aralarındaki karma testlerle de pekiştirme yapabilir ve Limit Cepte uygulamasından QR kodları taratarak soruların video çözümlerine ulaşabilirsiniz. MR testleri ve ÖSYM'nin deneme sorularıyla da sınava daha iyi bir hazırlık yapmanız mümkün. Cevap anahtarı bu kitabın sonunda konumlandırılmış. Limit soru kalitesindeki bu kitapta sınava en yakın soruları görerek etkili bir sınav çalışması yapabilirsiniz. Herkese başarılar dileriz.